Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar burada bölgeler var. Burada çoğu arkadaşımız ezberliyor bunları. Mesela sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant hepsi birinci bölgede artı diye ezberliyoruz. Sonra sinüs burada artı, kosinüs eksi, tanjant ve kotanjant da eksi. Bunları böyle ezberlemek yerine bunların pratik mantığını öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Sınavda zaman kazanabilmemiz için. Mesela bu alttaki soruyu hızlı bir şekilde çözebilmemiz için hızlı yöntemini öğrenirsek zamandan tasarruf etmiş oluruz sınav anında ve diğer sorulara hızlı bir şekilde geçiş yaparız. Bunu anlatacağım sizlere. Şimdi bunları bir yazalım. Bu ezber yaptığımız şekliyle. Burada mesela sinüs eksi, kosinüs artı, tanjant ve kotanjant eksi. Burada sinüsüm eksi, kosinüsüm eksi, tanjant ve kotanjantım artı. Şimdi arkadaşlar burası trigonometride burası kosinüs ekseni. Burası da sinüs ekseni olarak biliyoruz. Burası bakın kosinüs ekseni ise kosinüs ekseni diyor ki ben bu bölgede ve bu bölgede artıyımdır diyor. Bakın kosinüs bu bölgede ve bu bölgede iki bölgede artı. Ben bu iki bölgede artıyım diyor. Sonra bu iki bölgede de eksi kosinüsüm. Öyle düşüneceğiz. Sonra sinüs için de sinüs bu eksen olduğu için sinüs diyor ki ben bu iki bölgede artıyım. Bu iki bölgede artı sinüs ve bu iki bölgede de eksi. Buna göre çözeceğiz arkadaşlar sorularımızı. Ve tanjant kotanjanta geldiğimiz zaman da şunu yapabilirsiniz tabii ki de. Mesela tanjant için, tanjant alfa için sinüs alfa bölü kosinüs alfa, işaretlere bakarsınız. Artının eksiye bölümü falan diyerek eksidir yapabilirsiniz. Ama bunu da yapmanızı tavsiye etmiyorum. Hızlı bir şekilde tanjant ve kotanjant içinde tanjant eksenimiz var arkadaşlar. Burası mesela tanjant eksenimiz. Şurası birden geçerken tanjant ekseni burası. Şurası da kotanjant ekseni. Bunları da bilmek zorundayız. Farklı sorular içerisinde de geldikleri zaman mesela şu uzunluğu soruyor ya, burası hemen tanjant ekseni değil, tanjant alfa uzunluğu diyeceğim buraya. O yüzden hem onun için hem de bu soru artı eksiği çözebilmemiz için iki bilgiyi tek bir bilgide çözeceğiz, yani kullanacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir ilk başta şu sinüs kosinüs için bir örnek yapalım. Sinüs mesela yüz on derece. İşaretim pozitif mi negatif mi? Bilmiyorum. Hemen kosinüs sinüs eksenimi çizdim. Burası sıfır doksan. yüz on derece şuraya denk geliyor. Doğru mu çizdim arkadaşlar. Alfa yüz on derecem burası. Yani ikinci bölge yüz on derece ikinci bölgede. Sinüsüm ne, ne demişti? Birinci ve ikinci bölgede artı olduğu için sinüs yüz on artı bir değer. Yani pozitif. Mesela örnek yapalım. Kosinüs üç yüz otuz diyelim. Çizdim. Kosinüs sinüs ekseni tekrar çizdim. üç yüz otuz derece şuraya denk geliyor arkadaşlar. Dördüncü bölgeye düşüyor. Dördüncü bölgede kosinüsüm nedir? İşaretim artıdır. Çünkü kosinüs birinci ve dördüncü bölgede artı. Yani kosinüs üç yüz otuz artı demek. Şunu yapalım. Kosinüs iki yüz diyelim. Kosinüs iki yüz. Hemen tekrar kosinüs, sinüs. İş, eksenleri hemen çizin arkadaşlar. Şimdi iki yüz derece. yüz seksen, iki yüz derece. Bu, bu üçüncü bölgede olacak. yüz seksen buraya kadar. yüz seksenden sonra iki yüz derece. Üçüncü bölgeye düşmüş oldu. Üçüncü bölgede kosinüsüm nedir? Burada. Kosinüs neydi? Bu iki bölgede artı. Bu iki bölgede eksi. Yani bu bölgede kosinüsüm eksi. Kosinüs iki yüz negatif bir değermiş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunun tanjant ve kotanjantını yapalım hızlı bir şekilde. Onun için de şunu yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Mesela tanjant otuz diyelim. Tanjant otuzun pozitif olduğunu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Birinci bölgede çünkü. Ama şu mantıkla yapalım. Birim çemberi çizdim. otuz derece şöyle attım arkadaşlar. Şurası tanjant ekseni. Tanjant ekseni. Şurada şu doğru kesiştiği yer şuraya denk geldi. X eksenin yukarısına geldi. Yani x eksenin yukarısına geldiği için tanjant otuz pozitif değer diyeceğim arkadaşlar. Farklı bir şey düşünelim. Tanjant doksan, yüz yirmi diyelim. Tanjant yüz yirmi diyelim. Tanjant yüz yirmi arkadaşlar. Şöyle düşünelim. doksandan sonra yüz yirmi şuraya, şurada ikinci bölgede değil mi? yüz yirmi derece burası. Yani şu doğru. Tanjantım burada. İkinci bölgede pozitif mi negatif mi? Bilmiyorum. Hemen birim çemberimizi çiziyoruz. Birim çember çizdim. Tanjant eksenimi çizdim. Burası tanjant eksenim. Sonra burada bu doğruyu şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Bu tarafa doğru uzattım. Kesişmedi. Bu tarafa doğru uzattım. Şöyle şurası şuraya denk geldi. Yani x eksenin altına geldi. Burası tanjant yüz yirmi oldu. Ve x eksenin altında kaldığı için bu tanjant yüz yirmiye negatif diyeceğim. Hızlı bir şekilde yapacağım bunları. Bunun mantığını anlatıyorum. Mantığını anlattığım için biraz daha uzun görmüş olabilirsiniz. Ama sorular çözerken bunları hızlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunu aynı şekilde kosinüslüsünü yapalım. Mesela kosinüs yüz yirmi derse kosinüs içinde birim çemberi yine çizdik arkadaşlar. yüz yirmi derece buraya bakıyor ya. Şimdi kosinüs ekseni de burası. Buradan geçen. Bu doğruyu uzattığım zaman bu da şu tarafta kesişseydi pozitif derdim. Bu tarafta kesiştiği için bakın y eksenin sol tarafında kaldığı için negatif diyeceğim. Kosinüs yüz yirmi negatiftir diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Tekrar birer, birer tane daha örnek yapalım. Bunlarla ilgili. Mesela yüz, yüz seksen, iki yüz on yapalım. Tanjant iki yüz on ve kotanjant iki yüz on işaretlerine bakacağım tek tek. Pozitif mi negatif mi? Böyle birim çemberi çizdim arkadaşlar. Tanjant eksenimi hemen çiziyorum. Tanjant eksenim burası. iki yüz on derece ne, nerede? iki yüz on derece burada. Bu doğruyu şöyle uzattım. Uzattığım için buraya bu tarafta x eksenin yukarısında kaldı. Yani bu pozitif. Kotanjant yapalım aynı şekilde. Birim çemberimizi çizdim. Kotanjant iki yüz on derece. iki yüz on derece burada üçüncü bölgede. üçüncü bölgede. Kotanjant eksenimi çiziyorum arkadaşlar. Kotanjant eksenimi çizdim. Bu doğruyu uzatıyorum. Doğruyu uzattım. Ve kesiştiği şu uzunluk kotanjant iki yüz onun uzunluğu kadar. Neyse burası y ekseni sağ tarafında kaldığı için pozitif değer, tamam mı? Burası pozitif değer. Aa, hemen hızlıca bu, bu bilgileri kullanarak soru, sorumuzu çözelim arkadaşlar.
<clears throat> Hemen bakıyorum. Sinüs eksi yüz demiş. Eksi yüz, eksi yüz x ekseni pozitif yönde değil de negatif yönde yaptığı derece şey. O yüzden ben bunun esas ölçüsünü bulmak istersem üç yüz altmış ekleyeceğim buraya. üç yüz altmış ekleyelim. üç yüz altmış eklediğim zaman sinüs iki yüz altmış çarpı kotanjant üç yüz beş oldu. Sinüs iki yüz altmış. Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle çizeyim. <clears throat> iki yüz, iki yüz yetmiş burası, iki yüz altmış da şurada. Yani sinüsüm üçüncü bölgede. Burası kosinüs, burası sinüs ekseniydi. Bakın sinüs iki yüz altmış, sinüs birinci ve ikinci bölgede artı, üçüncü ve dördüncü bölgede eksi. Yani sinüsüm burada eksi. İşaretim eksi. Tamam. Kotanjant üç yüz beş demiş. üç yüz dördüncü bölgeye denk geliyor üç yüz beş. Dördüncü bölgede kotanjantım. Hemen birim çember çizelim kotanjant için. Kotanjant eksenimi çizdim. Bu doğruyu uzattım arkadaşlar. Böyle uzattım. Y ekseninin sol tarafında kaldığı için kotanjant üç yüz beş negatif demek. Negatif ile negatifin çarpımı pozitif olacak. Bir pozitif oldu arkadaşlar. İşaretimi koydum böylelikle. Hemen hızlı bir şekilde ikincisine bakalım. Tanjant üç yüz kırk. Şöyle çizdim. üç yüz kırk dördüncü bölgede yine. Tanjant eksenimi çizdim. X eksenin altında kaldı. Bakın hızlı gördü. Hemen gözüktü burada. X eksenin altında kaldığı için tanjant üç yüz kırk negatif. Kotanjant eksi yetmiş. Buna üç yüz altmış eklersek arkadaşlar ne yapıyor? iki yüz doksan yapıyor. iki yüz doksan yine dördüncü bölgede. Yine şöyle dördüncü bölgede kotanjantım. Eksenimi çizeyim. Uzattım. Y eksenin sol tarafında kaldı arkadaşlar. Burası. Yani bu taraf negatif. Kotanjant bu da negatif. Negatifin negatifin çarpımı pozitif oldu. Şimdi tanjant yetmiş. Birinci bölgede. Bunu direkt birinci bölgedekileri direkt pozitif yapalım. Geçelim yani. Tamam. Sonra sinüs yüz yetmiş yedi. Sinüs yüz yetmiş yedi. İkinci bölgede sinüsüm. Arkadaşlar kosinüs ve sinüs için hemen eksenleri çizeceğiz. Kosinüs ve sinüs hemen ekseni çiz. İkinci bölgede sinüsüm pozitif. Burası pozitif. Pozitif ile pozitifin çarpımı pozitif. Kotanjant kırk dört. Bu birinci bölge direkt pozitif diye yazalım. Kotanjant kırk altı bu da pozitif. Tamam, bu da pozitif. Hepsi pozitif. Cevabımız Edirne. Görüşmek üzere arkadaşlar.